Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuştu. Kürsüden sendikalara seslenen Özel, asgari ücret çağrısında bulundu. Genel Başkan Özel, 30 bin lira asgari ücreti hep beraber savunalım ve buradan seslenelim ki asgari ücrete kabul edilebilir son fiyat 30 bin lira ifadelerini kullandı.
Bütün sendikalara sesleniyorum. Yeni yeni kendisine gelenlere, görevlerini hatırlayanlara, her ay açlık fiyatı, açlık ve yoksulluk rakamı açıklayanlara söylüyorum. Biz büyük bir mücadele vereceğiz asgari ücret için. Hepinizin, her işçiden, daha evladının sütü alınmadan maaştan sendika aidatı kesenlere, eğer asgari ücrete hak ettiği zam yapılmazsa, ki hak eden zam gerçek zam, yani asgari ücretlinin yaşadığı, asgari ücretlinin yaşadığı tüketim, asgari ücretlinin kendi enflasyonunu giderecek zam %80'dir. 35 bin liradır. Ama hiç değilse hak ettiği, beklediği ve biraz olsun nefes alacağı 30 bin lira asgari ücreti hep beraber savunalım. Ve buradan seslenelim ki asgari ücrette kabul edilebilir son fiyat 30, 30 yoksa biz bu işte yokuz diyebiliyorsanız biz bu parayı alırız. Bu mücadeleye davet ediyorum herkesi.